Değerli dostlar merhabalar. Ee, nepotizm nedir bu diyeceksiniz. Bu yakınları kayırma hastalığı diyorlar buna. Gerek devlette gerekse özel sektörde e, torpille işe girenler, kayırmacılık politikaları ve bununla ilgili gelişmeleri veya karşılaşacak olan konuları anlatmaya çalışacağım. E, değerli dostlar, e, gençler arasında yapılan bir araştırmada normal olarak işe girme konusunda yüzde yetmişi mutlaka torpil gerektiğini düşünüyor. yüzde sekseni de bu insanların işe girse bile yükselemeyeceğini düşünüyor. Dolayısıyla kayırmacılık gerek devlette gerekse özel sektörde hayatımızın her safhasında var olan bir şey ve bizim için de aslında son derece tehlikeli olan bir şey. Şöyle diyeyim ben size. Yakınını, kendi yakınını liyakata bakmaksızın eşini, dostunu, akrabasını, hatta kendi çocuklarını e, liyakata bakmaksızın e, bir kadroya yerleştirme hastalığı diyoruz buna. Halbuki aslında eşitler arasında e, kendi yakın olanı tercih edebilir. Bu doğrusudur. Ama hiçbir liyakatı olmadan, hiçbir e, becerisi olmadan, hiçbir tecrübesi olmadan o, o firmada çalışan alt kadroların halbuki yetmiş olanları var olmasına rağmen o kadroyu doldurabilecek liyakata sahip olmalarına rağmen e, tepeden kendi akrabasını, çocuğunu, eşini, dostunu getirip o kadroya yerleştirmeye deniyor. Yapılan bir araştırmada bu tür iş yerlerinin maksimum yirmi beş yıl dayanabildiğini ve yirmi beş yıl sonra mutlaka kaçınılmaz sona uğrayacağını ve batacağını söylüyor. E, Aslına bakarsanız e, üçüncü kuşağı, yani e, haydi iki tane e, aile reisi birlikte ortak olabiliyorlar. Onlardan sonra ikinci kuşak, eh işte babaları başında olduğu için bir şekilde ortaklık devam edebiliyor. Ama üçüncü kuşağı bu tür e, e, kayırmacılık politikasıyla oluşturulmuş kadroların oluşturduğu şirkette kesinlikle kalmıyor. Belki çok az, yani ihmal edilebilir seviyede birkaç yüzde birkaç diyelim, e, üçüncü kuşağa bu şirketler kalabiliyor. Ama normalde üçüncü kuşağa da kalmadan bu şirketler maalesef batıyorlar. Onun için e, işin aslında şuna bakmak lazım. E, bu kadroya, aradığımız e, kadroya kimin daha çok e, verimli olabileceğini, hangisinin liyakatının daha uygun olduğunu düşünüp Buna göre yerleştirmek lazım. Ve özellikle e, benim gibi ve yalnızca çalışarak kendi imkanlarıyla e, e, firma kurmuş, belli bir başarıya ulaşmış e, kişilerin mutlaka çocuklarını e, direkt olarak şirkete değil, kendi şirketlerine değil, dışarıda bir eğitim almalarını, çalışmalarını ve iş disiplini, iş dünyasını öğrenmeleri e, gerektiğini söylüyorum ve daha sonra bunları gerekirse e, kendi kadrolarına almalarını istiyorum, düşünüyorum, tavsiye ediyorum. Çünkü başka türlü e, mutlaka bir çatışma oluyor. Bu çatışmanın neticesinde de aslında kişisel çatışmalar e, şirkete zarar veriyor. Bunu da şunun için söylüyorum. E, benim gibi e, yakınlarına yardım etmeyi, e, akrabalarını kollamayı, onlara sahip çıkmayı düşünen insanlar için belki bu acı bir şey veya zor bir şey. Ama olması gereken budur. Ee, biz her cuma namazına gidiyoruz. İşte orada diyor ki hutbede hoca, yakınlarınıza yardım edin. Doğru. Biz bu, bununla e, o yakınları kendi şirketimize alıp çalıştırmayı aslında karıştırıyoruz. Doğrusu yardım edeceğiz, doğru. Yakınlarımıza sahip çıkacağız, doğru. Ama kendi şirketimizde bunları liyakatına bakmaksızın sırf kayırmacılık politikasına e, ne göre hareket edip işe alırsak sonumuz kesin olarak lastiği patlatırız. E, bunun için de e, bu konuda özellikle e, birinci nesil hatta ikinci nesil olanlara bunu tavsiye ediyorum. Lütfen e, şirketinizin uzun yaşaması için e, bu kayırmacılık politikasından vazgeçmemiz lazım. Vazgeçiniz. Değerli dostlar, bir şirkette aslına bakarsanız üç tane önemli bir kadro vardır. Bunlardan birisi finans, birisi hukuk, birisi de mali müşavirlik. Eğer bu üç kadro kesin olarak çok iyi konusunda uzman kişilerde vasıtasıyla doldurulmalıdır. Yani benim param şirketimin başında parama sahip çıksın diye çocuğumu getirip oturtayım veya bir akrabamı getirip oturtayım şeklinde bir finansçı veya işte yakınlarımdan birisi avukat çıktı ama hiçbir konuda deneyimi yok, getirip bunu şirketimin hukuk müşaviri yapayım gibi şeylerden kesinlikle uzak kalın. Çünkü bu üç kadro sizin ihtisas alanınızın dışındadır. Yani ben kendi şirketimden bahsedeyim. Ben şirketin sahibiyim, yönetim kurulu başkanıyım, çok iyi bir rulmancıyım. Dünyada sayılı rulmancılardan birisiyim. Aynı zamanda da çok iyi bir pazarlamacıyım. Satıcıyım yani. Ama o benim işim. Kalkıp hukukla ilgili veya finansla ilgili veya mali müşavirlik, muhasebeyle ilgili konularda benim çok yetkinliğim olmayabilir. Ama bunların en iyisini mutlaka kadroda bulundurmamız lazım.
Çünkü e, insanlar şunu düşünüyor, e, çok önemsemediği için bu kadrolara e, eş, dost, akrabayı getirip dolduruyorlar. Lütfen e, bu konuya dikkat edin. Eğer her imzaladığınız sözleşme, her yaptığınız iş mutlak surette e, bir hukuk müşaviri tarafından kontrol edilmeli. E, davalar takip edilmeli. E, ihmal edilmemeli. Zamanında e, cevap verilebilmeli. Çünkü e, bütün davalar aslında takipsizlikten, ihmalkarlıktan kaybediliyor ve bu işi bilmeyen e, hukukçular tarafından takip ediliyor. Yani herkes her konuda bilgi sahibi olma, olmak mecburiyette değildir, bilemez de zaten. Finans işi. Bu çok önemli. Yani bir e, nakit akışı tablosu e, bir e, şirketin e, can damarıdır. Eğer siz bunu doğru yapamazsanız, e, T dediğimiz en basit şekilde T mizanı, borcum, alacağımı çıkarıp günü gününe takip edemezseniz o zaman e, bir şekilde cam küre yere düşer ve kırılır. Onun için e, lütfen e, finansçınızı da bu işi en iyi bilen finansçılardan birini getirip e, daimi kadroyu oluşturun. Muhasebe. Kayıtlar çok düzgün olmalı. Yani bugün ihmal edilen, eksik yapılan bir konu inanın birkaç sene sonra sizin karşınıza gelir. Yani bir denetimde hemen ortaya çıkar ve siz eyvah dersiniz. Çok büyük cezalarla karşılaşabilirsiniz. Onun için üç kadroyu mutlak surette profesyonel, işi iyi bilen ve sizin her zaman arkanızda olan, kollayabilen, sizi koruyacak şekilde oluşturun. Yarın pişman olduğunuzda eyvah dersiniz ama iş işten geçmiş olur. Bunu da yine tecrübelerime, yaşadıklarıma dayanarak söylüyorum. Lütfen bu konuda da gerekli şeyi yapınız. Şimdi bakınız, geçenlerde bir toplantıya katılmıştım. TOBB'un düzenlediği bir toplantı. Orada iş adamları var. Herhalde bin beş yüz iki bin civarında çok geniş bir salon ve çok iş adamı vardı. Üç tane kamu bankasının da yönetim kurulu başkanları ve genel müdürleri vardı. Orada işte e, ticari şeyin bankalarla iş adamlarının arasındaki meseleler konuşuluyordu. Ve baktım ki insanların çok e, büyük çoğunluğu şeye bakıyor. Yani e, K G F kredisi, K G F kredisi nasıl alabilirim? İşte bu e, ödeyemiyorum şimdi, bunu yapılandırmak istiyorum. Veya işte e, zor durumdayım pandemi nedeniyle veya diğer nedenlerle zor durumdayım. İşte bir e, iflas erteleme alabilir miyim? Gerçi çok kalktı ama konkordato alabilir miyim? Sorulan soruların tamamı böyleydi. Ve orada gördüm ki insanlar aslında finansını da ve işte hukuki yolları da hiç bilmiyor. Kendi yasal haklarını da bilmiyorlar. Yani finans dediğiniz şey e, para. Eğer siz parayı yönetemezseniz bir yerde tıkanıyorsunuz. Diğer taraftan e, gerek e, bugün kullanılmayan e, iflas erteleme veya bugün kullanılan e, konkordato aslında e, bir yasal haktır. Bu yasal hakkı kullanmazsanız eğer veya kullanmayı bilmiyorsanız eğer bir yerde e, kapanıyorsunuz ve batıyorsunuz. Bunun için e, bu, yola, bu, bu konuları da bilmek lazım. Yasal haklar var. Yani e, iş adamına veya firma sahiplerine verilmiş, kanunen düzenlenmiş yasal haklar var. Bunları da kullanmak önemli. Yani bu da bir yetkinlik istiyor. Öyle herhangi bir şey değil. Yani bunun içinde bir avukat lazım, bir hukukçu lazım, finans lazım. Yani bir sistem var. Bu sisteme uygun bir şey ortaya koymanız gerekiyor. Şimdi eski, yani bundan önceki dönemde iflas erteleme neydi? Şuydu. Ee, ben borcumu ödeyeceğim diyorsunuz. Yani ben borcumu ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceksin? Siz benim üzerime gelmeyin. Hemen bugünden itibaren bir şekilde ben sizin paranızı ödeyeceğim di. Özü oydu. Konkordato ise ben borcumu ödemeyeceğim üzerine kurulmuş. Yani diyorsunuz ki kardeşim durun, bekleyin bankalara veya işte diğer alacaklara bekleyin. Ben sizinle konuşacağım, bir nefes alayım ve size bir ödeme planı vereceğim. Şartlarımızı belirleyeceğiz. Bu şartlarla tekrar ben sizin paranızı ödeyeceğim demek. Bu bile bir e, proje istiyor. Yani bununla ilgili de bir e, hikayeniz olması lazım. Yani yazmanız lazım ki demeniz lazım, demeniz lazım ki ben bu parayı ödeyeceğim ama şu şekilde ödeyeceğim. Yani şöyle bir projem var, böyle bir hikayem var. Buna esnada ben parayı ödeyeceğim demeniz lazım. Birçok kişi görüyorum çevrede bunları düşünüyorlar ama öyle bir hikayeler olmadığı için veya sistemini tam oturtamadığı için, kuramadığı için kaybolup gidiyorlar. Yani o yasal haklardan bile faydalanamıyorlar. Ee, her isteyen aslında yani bu yasal haklardan e, faydalanamaz. Çünkü e, dediğim gibi altyapısının ona uygun olması lazım. E, yetkinlik gerekiyor. Yasal düzenlemeleri kullanmak da yetkinlik gerekiyor. Onun için diyorum işte e, hukuk müşaviriniz olsun, finansçınız olsun, mali müşaviriniz olsun diyorum. Değerli dostlar, Allah kimseye göstermesin ama bunlar insanların başına gelebiliyor. E, iş dünyası e, sinüs eğrisi gibidir. İner çıkar. Bazı dönemler vardır yükselir, bazı dönemler vardır düşer. Ama e, düşmeden e, kalkılmıyor. Yani düşecek, tekrar kalkacak. Bunun için de e, ticari yapıyı ona göre yapmak lazım. E, bugün itibariyle Türkiye'nin çok önemli problemleri var. Bunlardan bir tanesi e, Türkiye'nin âli menfaatleri gereği dış e, siyasette, dış ilişkilerde bazı e, Problemler yaşıyoruz. Bizim çevremizdeki ülkelerle problem yaşıyoruz veya işte yakında olan ülkelerle problem yaşıyoruz. Niye? Çünkü dış politika bunu gerektiriyor. Devletin menfaati bunu gerektiriyor. Ama o dönüp dolaşıp iş adamını vuruyor. Yani ihracat yaptığınız yerlerle yollar kapandığı zaman veya sizin malınıza ambargo koydukları zaman veya sizin malınıza ekstra bir e, vergi koydukları zaman, gümrük vergisini koydukları zaman dönüp dolaşıp size geri geliyor ve siz bunun bedelini ödüyorsunuz. Yani toplum ödüyor aslında, ihracatçı ödüyor aslında. Bunlar olabilir şeyler. Arkasına bakıyorsunuz bir pandemi gelmiş. Bu pandemi e, bütün her şeyimizi alt üst etti. Yaşantımızı, dünyaya bakış tarzımızı, e, ticaretimizi, birçok şeyi e, bize yeniden yazdırdı, bize yeniden dayattı ve buna göre hareket ediyor. Dolayısıyla insanların başına bu tür e, şeyler gelebilir, olabilir. Ama bunun için dediğim gibi altyapınızı çok düzgün yapmanız gerekiyor. Değerli dostlar, e, virüs aslında neler öğretti diye baktığınız zaman şöyle geriye bakıyorum. Diyorum ki e, en önemli şeylerden bir tanesi e, peşin alıp satmak. Yani bizim mesela sektörde vadeli alır, vadeli satardık. Ama bugün gördük ki e, yarını bilemiyorsunuz. Dolayısıyla da sektör yavaş yavaş devşirmeye başladı. Yani paranın kadar, sermayen kadar alıp satmaya, peşin alıp satmaya başladınız. Bu bizim bize öğrettiği, e, virüsün öğrettiği bir şey. Diğer taraftan baktığınız zaman e, ser, stok tutmuyorsunuz artık. Çok az stok tutuyorsunuz. Yani eskiden bir stoktan çok e, sevinirdik. Yani kimin malı çoksa orada mal vardır diye koşar, mal alır satardık. Ama bugün herkes az stokla veya yeteri kadar stokla ticaret yapmak istiyor. Çünkü çünkü sermaye ihtiyacı arttı. Yani peşine döndünüz. Sermaye ihtiyacı arttı. Ee, bankalardan almanız lazım veya öz sermayenizi koymanız lazım. Nereye kadar öz sermaye koyacaksınız? Bu kadar kur artışının olduğu bir yerde e, herkes e, dövize, altına e, dönerken siz bu mala yatırım yapabilir misiniz? Veya e, üretime yatırım yapabilir misiniz? Onun için herkes e, elindeki parayı değerlendirmeye, çünkü bu kadar kur artışının olduğu yerde e, çalışıyor. Ve şirketlerin en büyük problemleri kur artışından kaynaklanan kur zararlarıdır. Bak bu sene bakınız bilançolara, göreceksiniz. Yani çok büyük rakamlarda kur zararı olacak. Ee, onun için bu virüs bize öğretti ki artık e, öz sermayeyle veya banka kredisi, bu da tavsiye etmem ama mecbur kalındığı zaman alınıyor. Öz sermayeyle iş yapmamız gerektiğini öğrendik. Ee, aslında mesela benim için çok önemli bir şey, önemlilerden bir tanesi, ben sabah sekiz buçukta gelir, akşam altıya kadar şirketimde dururum. Yani herkesten önce gelmeyi tercih ederdim.
Ben olmazsam bu şirket batar veya bu şirket yürümez diye düşünüyordum. Bu benim düşüncem, e, alışkanlığım, e, tarzım. E, ama bugün geldiğim noktada e, bu virüs bize üç ay evden çıkarmadı ve dedik ki ya Allah Allah, yani demek ki biz olmadan da bu şirket yürüyormuş. Biz olmadan da işler şu veya bu şekilde yürüyor. Belki az yürüyor ama bir şekilde yürüyor. Bu virüs bize bunu öğretti. Yani kendinize zaman ayırın, işi takip edin ama böyle e, her gün olması gereken şekilde değil de e, daha modern e, vasıtaları kullanın. Virüs bize Zoom diye bir şey öğretti. Yani uzaktan konferans yoluyla görüşmeleri öğretti. Yani yüz yüze görüşmek yerine e, iş ilişkilerinde, toplantılarda veya müşteri ilişkilerinde e, bu, bu şeyi uzaktan irtibatı e, öğretti bize. Virüs bize e-ticaret öğretti. Yani e-ticaret vasıtasıyla satış olmaz gibi bazı ürünlerde bugün olduğunu gördük e, ve bunun e, bizim için çok kolaylık olduğunu da gördük. Dolayısıyla e, bize şimdi virüsün başka bir şeyi daha var. E, mesela ben pazarlama konusunda çok titizim. E, bütün ekibimin e, elbise giymesini, kravat takmasını, e, ayakkabının boyalı olmasını, işte tıraş olmasını müşteriye bir saygı olarak görürdüm ve bu şekilde insan e, çalışanlarımızı e, motive etmeye çalışırdım. Ama virüs gösterdi ki bize eh, o kadar da önemli değilmiş. Yani ye kürküm ye her zaman e, olmuyormuş. Ne, ne oluyormuş? Kot pantolonla müşteriyle gidebiliyormuş. E, veya tişörtle gidilebiliyormuş. Veya işte hafif e, sakallı olduğun zaman müşteri bunu çok da, onlar da müşteri de buna alıştığı için çok da yadırgamıyormuş. Yani serbest olmayı e, öğretti. Sonuç, sonuç e, artık bizim daha kaliteli yaşayabilmeliyiz. Yani sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Yaşayabilmemiz için, yani yaşaya, yaşantımızı devam ettirebilmemiz için kaliteye önem vermeliyiz. Ve sonuç olarak e, paranız olsa bile harcayamadığınız bir dönem yaşadık. Veya e, eliniz ayağınız kolunuz tuttuğu halde sokağa çıkamadınız. Yani paranın da kıymeti olmadığı zamanlar yaşadık. Sağ, yani şeyinizin de e, yürüyor olmanızın da ne kadar büyük bir şans olduğunu e, biliyoruz. Cenab-ı Allah bize böyle bir sağlık vermiş ama bu sağlıklı şekilde sokağa da çıkamadığınız dönemler oldu. Onun için biz bütün bunlara baktığımız zaman, dediğim gibi en baştan söylüyorum, şirketimizin uzun, sürdürülebilir, devam edilebilir olması için e, bazı kadroları mutlak surette çok önemli kişiler ve sakın ola ki e, eşinizi, dostunuzu, oğlunuzu, kızınızı, çevrenizdeki yakınlarınızı getirip hak etmedik yerler, hak etmedik yerlerde kadrolara dola, doldurmayın. Çünkü sonuçta bunlar size geriye dönecek. Ve inanın Allah korusun, yani işte Concorde'dan falan bahsettik. Başınıza geldiği zaman göreceksiniz.
İlk önce ilk büyük darbeyi onlar vuracak. O sizin yakınlarım diye aldığınız ve e, çevrenizde doldurduğunuz e, kişiler ilk önce size darbeyi vuracak ve sizden ilk önce onlar e, size zarar verecek. E, hiçbir şey sağlığımızda ve kaliteli yaşamımızdan önemli olmadığını tekrar ediyorum. E, buna dikkat edelim. E, bundan sonraki hayatımızda da e, daha kaliteli yaşayalım. Ben de kendi adıma e, bundan çok büyük dersler çıkardım. E, bu son dönemdeki pandemi ve diğer şartlardan, ekonomik şartlardan çok büyük dersler çıkardım. E, ve bundan sonra hayatımın bir kısmını da hayır işleriyle, vakıf işleriyle uğraşmaya karar verdim. Ve bu konuda da inşallah bir e, çalışma içindeyim. E, zamanımın bir kısmını, belki de büyük bir kısmını e, insanlara yardım etmekle e, geçireceğim. Hayır, e, çalışacağım, uğraşacağım. Allah e, sağlık, sıhhat verdiği müddetçe. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.